Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber StepUp uygulamasını e, göreceğiz. E, ve StepUp'ın uygulamasında bize verdiği ücretsiz F E T coin'leri nasıl elde edebiliriz, nasıl bunu yükseltebiliriz, daha çok F E T coin elde edebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce e, StepUp'ın uygulamasını açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra böyle bir sayfa karşınıza çıkacak. Buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Done dedikten sonra mailinize bir e, güvenlik şifresi gelecektir. Güvenlik şifresini girdikten sonra arkadaşlar bunun gibi aynısı e, biz arayüzden karşılaşacaksınız. Şimdi başta size beş F E T verecektir. E, ve burada arkadaş eklediğinizde, yani referansınızla arkadaş getirdiğinizde artı üç olarak ekleniyor günlük. Adresinizi eklediğinizde artı beş olarak ekleniyor. Yani toplamda on oluyor burası. Şimdi bunu bizim diyelim arkadaşımız var. Arkadaşlarımızı getirdik ama yetersiz kaldı. Yani daha çok arkadaş getirmemiz lazım ki buna bizim daha çok F E T coin alabilelim diye. Şimdi ben şöyle bir e, yol izliyorum. Yani bunu herkes söylemez. Ben söylüyorum arkadaşlar. Ee, yeni bir buraya adresimizi ekledik. Arkadaşlarımızı getirebileceğimiz kadar arkadaşlarımızı ekledik. Ee, ondan sonra Google'a giriyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlı mail yazıyoruz. Geçici mail. Bir sürü var yani şurada arkadaşlar bir ton e, geçici mail e, sitesi var arkadaşlar. Ben herhangi bir tanesini açıyorum. Buraya bize e, bir tane mail adresi verdi. Bunu kopyaladım arkadaşlar. Şurada Sugna Kusti diye. E, yalnız şunu şu şekilde yapmanız lazım arkadaşlar. Günlük bir tane ekleyin kendinize. Şöyle maili yazdım buraya. Olmadı, hata verdi arkadaşlar. Tekrar başka bir e, mail uygulamasına girdim. Şöyle tekrardan göstereyim ben size. Şuraya girdim. Rastgele dedim. Bize bir mail oluşturdu arkadaşlar. Şurada. Bunu kopyaladım. StepUp uygulamama geldim. Add e, friend diyor. Add reference friend diyor. Bunu kopyaladım. Yeni sekme açtım. Burada proxy açtım. V P N ile bağlanacağım arkadaşlar. Şöyle referans linkimi kopyaladım.
Ve beni yeni kayıt sayfasına attı arkadaşlar. Şurada hızlı mailde aldığımız mail adresini kopyaladık. Buraya yapıştırdık. Done dedik. Evet. Güvenlik şifresini istedi. Geldik buraya. Mail şuraya düşecektir arkadaşlar. Evet, mail düştü. Şunu kopyaladım. Geldim buraya. Yapıştırdım. Bakınız burada sekizdi dokuz oldu arkadaşlar. Bu başladı. Yani yeni bir arkadaş eklemiş gibi oldum. Burası dokuz oldu. Şimdi bana gün yirmi beşte, yirmi altıydı, pardon yirmi dörttü sanırsam. yirmi yedi verecek günlük. Bu sefer günlük üç yüz sekiz, günlük otuz sekiz F E T alabileceğim arkadaşlar. F E T coin. Uygulama yeni arkadaşlar. Daha uygulaması çıkmamış. Şu an dağıtıyor arkadaşlar. Günlük e, böyle arkadaş eklediğinizde, arkadaş getirdiğinizde veya böyle bu tarz mail açıp kendinizi referans gösterdiğinizde e, günlük bunu verecektir arkadaşlar. yirmi yedi F E T coin size verecektir. Yalnız şöyle bir şey var. Fazla eklemeyin arkadaşlar. Günlük maksimum bir kişi ekleyin. Yani kendi e, eklediği eklemek istiyorsanız maksimum bir kişi veya iki kişi arkadaşlar. Yoksa ban yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani o arkadaşlarınız gidebiliyor. Olay bu kadar arkadaşlar. Şimdi buraya e, wallet adres kısmı, bunu da söyleyeyim. Buraya sizin e, FİTFİ Coin adresinizi isteyecektir arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya adresinizi yazmanız lazım. Ne adresi arkadaşlar? Mesela ben gate nokta io borsasında borsasını kullanıyorum. F E T Coin orada mevcut. Siz istediğiniz borsadan alabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Buraya yatır diyorum arkadaşlar. FİTFİ Coin'i bulduktan sonra yatır diyorum. Şurada şu adresi kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra gelip buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Olay bu kadar. Sormak istediğiniz soruları arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.